Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İkizler Burcu Eylül ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Hemen şöyle bir fincanı açalım. Arkadaşlar burada çok güzel bir kalp çıkmış. Şöyle yakından göstereyim. Şurada küçücük temiz güzel bir kalp çıkmış. Evet, İkizler Burcu nihayet fincanda size güzel bir kalp çıktı. Çünkü güzel bir aşk görünüyor. Uzun süredir birinden hoşlanıyordunuz ve Eylül'de çok güzel, yani bir adım atılıyor, bir görüşme görünüyor. Gözümüz aydın olsun. Çok güzel ve ciddi bir ilişki olarak görünüyor. İnşallah hayırlısıyla sonuçlanır bu konu. Yalnız şöyle bir problem var. Fark etmişsiniz, burada sanki ağlıyorsunuz. Bu şeyden dolayı olabilir. Bu ilişkinizi onaylamayan birileri var. Büyük ihtimalle bu ailenizden birileri. Ve bu yeni tanıdığınız insandan pek hoşlanmıyorlar gibi görünüyor. Bu ailenizle ufak tefek bir takım sürtüşmeler, tartışmalar olabilir. Yani ailenize zıt olmamaya çalışın. Sonuçta sizi seven, size değer veren ve yanlış seçim yapmanızı istemeyen insanlar sonuçta sizi seviyorlar ve tamamen sizin iyiliğiniz için buna karşı geliyor olabilirler. Tabii bu konu sizde sinir, stres oluşturuyor olabilir. Aşırı derecede üzülüyorsunuz ve hatta sinir krizi geçirecek boyuta gelebilirsiniz. Lütfen sakin olmaya çalışalım. Çünkü genelde ikizler böyle farklı insanlardan, farklı tiplerden hoşlanıyorlar. Aileler de yanlış tercih yapmanızı istemedikleri için buna karşı gelebilirler. Aşk konusunda her ne olursa olsun lütfen asla ailenizi arkanıza almamaya çalışın. Çünkü o arkada bıraktığınız kapılar yüzünüze kapanmasın. Unutmayın ki o arkanıza bıraktığınız kapılar her zaman açık olacaktır. Yani açık olması gerekiyor. Her ne olursa olsun aileniz asla sizin Üzülmenizi ya da yanlış tercih yapmanızı istemiyorlar. Ve siz de biliyorsunuz onlar size asla arkalarını dönmezler. İnşallah bir orta yolu bulursunuz ve bu konuyu kabul edecekler gibi görünüyor. Hayırlı bir birlikteliğiniz olur. Her zaman sakin olmayı öğreneceksiniz. Yani öğrenmek zorundasınız. Sorunları sakin kafayla halletmeniz gerekiyor. Size akıl vermeye çalışan birkaç kişi olabilir. Onlara karşı saygılı olmalısınız. Biliyorsunuz saygı sevgiyi getirir. Bunu unutmayalım. Bu yeni durumdan çok güzel sonuçlar inşallah olacaktır. Çünkü güzel görünüyor ve inşallah ki çok mutlu olursunuz. Ve ailenizle yaşadığınız sorunları da karşınızdaki insana fazla belli etmemeye çalışın. Çünkü o da üzülüyor gibi görünüyor. Siz gözyaşı dökmüşsünüz. O da sizi teselli etmeye çalışıyor. Ama dediğim gibi inşallah ailenizle problemleri çözersiniz ve sonrasında güzel bir birliktelik olur. Arkadaşlar burada harfler çıkmış. E, L, D harfleri çıkmış. Bu harflerle alakalı bir şeyler görünüyor. Bu sanki bir sorunlu olduğunuz bir insanla alakalı olabilir. Yüz yüze geliyorsunuz. Ve bu değer verdiğiniz insan inşallah önünüzde kul köle olacaktır. Ama siz nasıl oluyorsa bilmiyorum, mutlu olamıyorsunuz sanki. Ya da mutluluğu mu beceremiyorsunuz, öyle mi söyleyeyim? Yanlış anlaşılma olmasın ama birlikte olduğunuz bir kişi sanki bu ve bir karar verme aşamasına geleceksiniz. Bu ciddi bir adım olacak. İnşallah güzel ciddi bir adım atılacaktır. Bu iyi yönde tabii ki bir adım olacak. İnşallah bu bir söz olabilir, nişan olabilir. İleride inşallah düğün de olabilir. Ama bir karar verme aşaması görünüyor.
Ya da karşınızdaki insanın bir takım problemleri olabilir. Büyük ihtimalle bu maddi bir problem gibi görünüyor. Belki de bu birlikteliğinizi biraz daha böyle sürdürmeye devam edeceksiniz. Ya da başka bir engel de olabilir. Ama onu çözülmesini bekleyebilirsiniz. Ondan sonra adım atmak için belki de bir konuşma olabilir. Her iki kararın da sonu hayırlı olarak sonuçlanır inşallah ama aranızda bir konuşma geçiyor ve bir karar veriyorsunuz. Bazı arkadaşlar burada bir teklif görünüyor. İnşallah bu güzel bir teklif gibi görünüyor. Çünkü önünüzde eğilen biri var ve elinizi tutmuş. Hemen arkasında da sizi teşvik eden biri duruyor. Sanki bu teklifi kabul etmeniz için sizi ikna etmeye çalışıyor. Siz biraz sanki bu konuda emin değilsiniz. Ama o kişi gerçekten size değer veriyor ve bu teklifi büyük ihtimalle kabul edecek gibi görünüyorsunuz. Bu tekliften sonra sanki aranıza böyle bir mesafe giriyor. Ayrı şehirlere mi gidiyorsunuz yoksa bir uzaklık var aranızda. Ama bu ayrılık ya da kopma falan anlamında değil. Bu teklif yapıldıktan sonra sanki bir mecburiyet, bir görev gibi görünüyor. Böyle ayrı şehirlere gidiyorsunuz ya da ya siz gidiyorsunuz ya da o gidiyor. Öyle de olabilir. Ama bu işin sonu inşallah hayırlı olacaktır. Bu uzaklaşma olmadan önce iş ciddiye binilmesini istiyor ve siz karar verdikten sonra, kabul ettikten sonra aranıza bir mesafe girecektir. Bu uzun süreli bir mesafe değil, kısa süreli bir mesafe olacaktır. Sonrasında inşallah bir kavuşum görünüyor. Bazı arkadaşların bir birikimi var. Nasıl değerlendireceklerini bilmiyorlar. Sanki altın almayı düşünüyorsunuz. Eğer öyle bir düşünceniz varsa alabilirsiniz. Çünkü şu an için altın Çok sanki yani değişiyor ve gittikçe yükseliyor fiyatlar. Eğer birikiminiz varsa ve altın almayı düşünüyorsanız öyle adım atabilirsiniz. İnşallah zarar etmezsiniz. Büyük ihtimalle çünkü dediğim gibi altın fiyatları gittikçe yükseliyor ve sonrası inşallah sizin için daha hayırlısı olur. Arkadaşlar Eylül'de biraz sağlık açısından biraz kendinize dikkat edin. Çünkü bir rahatsızlık görüyorum burada. Büyük inşallah bu salgınla alakalı bir rahatsızlık değil. Ama o konuda da kendinize dikkat edin. Büyük ihtimalle güneş çarpması falan olabilir. Çünkü tansiyon problemi ya da bir baygınlık gibi bir durum olabilir. Lütfen kendinize o konuda dikkat edin. Çünkü geçen aylarda psikolojik olarak iyi değildiniz ve bu da sağlık açısından sizi biraz zayıflatmış olabilir. Öyle görünüyor. Kendinize iyi davranın. Lütfen kendinize dikkat edin. Sağlığınıza çok dikkat edin. Bu konuda ne siz sıkıntı yaşayın ne de çevrenizdeki insanlar üzülsün. Çünkü zorlu bir süreçten geçiyoruz ve konu her ne olursa olsun sağlık açısından kendimize çok iyi bakmamız gerekiyor. İnşallah kendimize dikkat edersek bu süreci de sorunsuz bir şekilde atlatırız. İşle alakalı merak eden arkadaşlar varsa bu ay işle ilgili güzel fırsatlar görünüyor. Güzel imkanlar önünüze çıkıyor. Büyük ihtimalle tabii bu sizin çalıştığınız iş yeriyle alakalı. Siz çalışmayı seviyorsunuz ve öyle de devam ediyorsunuz. İnşallah hiçbir problem olmadan işleriniz rast gider. Çünkü yollarınız temiz. Hiçbir engel görünmüyor. Ufak tefek problemler olabilir. O herkesin yaşayabileceği o türden şeyler. Ve yani bir sıkıntı falan görünmüyor. İşiniz rast gider. İnşallah bol kazançlar elde edersiniz. Evet, tavamıza da bakalım.
Geleceğinizle alakalı bir takım endişeler duyabilirsiniz ama burada güzel bir kalp çıkmış. Altında bir bebek çıkmış. İnşallah bu bebek temiz bir gelecek, güzel bir birliktelik anlamına da gelebilir. Ya da bebek bekleyen arkadaşlar varsa inşallah bu bebek onunla alakalı olabilir. Çünkü hemen kalbin altında güzel bir bebek çıkmış. Ve bu bebeğin elinde bir şey var. İnşallah bol kısmetli, bol kazançlı durumlar olarak ifade edilir. Siz geleceğinizle ilgili çok dualar ediyorsunuz. Burada yani bir ibadet şeklinde görünüyorsunuz. İnşallah geleceğinizde güzel olur. F harfi çıkmış burada. F harfiyle bir görüşmeniz var. İnşallah olumlu geçecektir. Bu her kimse biraz ters ya da zıt bir insan olarak görünüyor. Ama aranızda her ne problem varsa inşallah onu da halledersiniz. Çünkü burada siz olumlu ve güzel düşünmüşsünüz. O zıt olan insan da biraz size karşı terslikler yapabilir ama sonrasında mutlu bir yüz ifadesi burada çıkmış. Eğer bir konuda bir çıkış yolu arıyorsanız biraz daha beklemeniz gerekiyor. Kapı aralanmış durumda ama tam olarak aralanmamış. Bu biraz daha bir süreç geçmesi gerekir. Onun sonrasında inşallah kapınız açılır ve bu beklediğiniz her neyse karşılığını alırsınız. Evet İkizler Burcu falımız bitti burada. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Güzel bir fal çıktı. İnşallah ki bu hep böyle devam eder. Bol kısmetli, bol kazançlı güzel günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.